Merhaba sevgili yengeçler. Bu haftadan itibaren sağlıkla ilgili bazı problemlerinizin olumluya doğru çevrilmesi ve geniş raporların gelmiş olduğu güzelliklerle dolu sağlık ve şifa ile ilgili konularda hassasiyetli bir dönem geçirmiştiniz ama bu haftadan itibaren artık sizin için olumlu, sağlıklı dönemler ve günler başlıyor. Evet sevgili yengeçler için bu hafta şifa haftası diyebiliriz. Sevdikleri kişilerle yan yana olmanın vermiş olduğu mutluluğu ve huzuru da yaşayacaklar ve gezi, bol gezi öneriyorum sevgili yengeçler. Çünkü biraz moralle ilgili konularda düşüş olduğundan dolayı bu haftayı bol gezerek geçirmeliler. Bu bir tavsiye. Bunun sonrası gerçekten onlar için huzurlu ve güzelliklere dolu günlerin gelmesiyle başlayacaktır. Sevdikleri kişiler, eşleriyle birlikte olmanın mutluluğunu da bu haftadan itibaren yakalıyor sevgili yengeçler. Gönülleri boş olan yengeçler için de yaz döneminde olumlu kararlar aşamasına varabilecekleri günler bekliyor kendilerini, mutlu günler bekliyor. Parayla ilgili her zamanki gibi sevgili yengeçler bol para harcamanın verdiği sıkıntıyı bu haftada üzerlerinde hissedecekler. Bu yüzden tutumlu olmaya özen göstermeliler ve bugünlerde de bunun idmanına başlamalılar. Eğer başlamazlarsa parayla ilgili konularda çok sıkılacaklar. Bu arada bir diş problemi, mide ile ilgili hassasiyet ve sinir sistemi ile ilgili konularda her zamanki gibi hassaslar. Ama hepsi çözümlü. Bugünlük de bu kadar.